Tamam. Nasılsınız Meral Hanım?
İyiyim elhamdülillah hocam.
Bugün ameliyat sonrası kaçıncı gün?
Üçüncü gündeyiz, evet.
Üçüncü gündesin. Ameliyat olalı 3 gün oldu.
Aynen.
Nasıl hissediyorsun? Nedir şu an durumun?
Elhamdülillah hocam. Şu anki durumum
<laughs> Yok şey yapma.
<laughs> pardon.
Yani eski şikayetlerinde kaldı mı?
Eski şikayetim kalmadı elhamdülillah. Oturduğum yerde yiyip içiyorum.
Tamam.
Daha öncelerden dik bir şekilde sandalyenin üzerinde dizlerimi kırarak yiyordum. Geçmesi bayağı bir güçtü.
Hı hı.
Artık ameliyattan sonra oturduğum yerden rahat bir şekilde yiyebiliyorum.
Hı hı, güzel. Kaç yıldır bu şikayetin var?
Kendimi kasmadan.
Kaç yıldır bu şikayetin?
3,5 yıl oldu hocam. Ben Konya'dan geliyorum Ankara'ya. Konya'da bayağı araştırıldı. Fakat bulunamadı. Benim şikayetim akalazya.
Hı hı.
Sonra sizinle tanıştık ve sizinle sayenizde ortaya çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Ve şükür ameliyatım güzel geçti. Şu an her şey yolunda.
Senin şikayetin ilk neydi? Ne şikayetin vardı?
Katı yemek yiyemiyordum, yutkunamıyordum.
Hı hı.
Boğazımda bir problem olduğunu düşünüyordum. Mideyle alakalı olmadığını zannediyordum. Sonra gitgide ilerledi, sıvıya dönüştü. Su dahi içemez oldum.
Hı hı. Kaç yıldır var bu şikayetin?
2 yıldır aç kaldım hocam.
2 yıldır bu.
2 yıldır. İlk başlangıcında başladı katıyla.
Hı hı.
Sonra sıvı ve katı geçmemeye başladı.
Hı hı. Peki endoskopi falan yapılmadı mı daha öncesinde sana?
Yapıldı. Fakat bilinemedi. En son çare artık 2 yıldan sonra hocam, devamlı gittiğim bir hocam vardı. Ona söyledik acaba olabilir mi bu rahatsızlık diye. Çünkü internetten devamlı araştırıyorduk biz.
Kendin mi koydun yani teşhisini sen?
Aynen kendimiz bulduk teşhisimizi.
Kendin bu olabilir benim hastalığım diye düşündün.
Evet. Ve doktorum da onayladı, olabilir dedi. Fakat Konya'da bu test yapılmıyormuş.
Hı hı.
Ankara'da yaptırdık.
Hı hı.
Bu şekilde ortaya çıktı rahatsızlığım.
Şimdi ameliyat oldun. Ameliyat olalı bugün 3. gün.
Aynen. 3. gündeyiz.
Aslında dün de gönderebildik ama şehir dışından geldiğin için seni bir gün daha misafir ettik. Şimdi Konya'ya geri döneceksin.
Evet.
Ne hissediyorsun şu an?
3. günde ağrılarım kesildi ve rahatladım.
Hı hı.
Şu an hiçbir problem yok. Her şey yolunda.
Hı hı. Rahat rahat yemek yiyorsun, çorbanı içiyorsun, suyunu içiyorsun.
Aynen. Çok mutluyum yani bu yüzden.
İyi, çok güzel. Var mı senin diyeceğin bir şey senin gibi hastalığı olan insanlara?
En yakın zamanda inşallah onların da teşhisi bulunur. Başka bir diyeceğim yok yani.
Şifa bulurlar diyorsun.
Allah'ım yardımcılar olsun yani. Biz bayağı 3-3,5 sene çektik.
Kaç kilo kaybettin bu arada? Kilo kaybın oldu mu?
22 kilo kaybım oldu benim de.
Evet, bayağı bir kilo kaybetmişsin.
Aynen hocam.
Meral geçmiş olsun. Biz sana bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
İnşallah bir daha sıkıntı olmaz. Bir hafta sonra zaten kontrole geleceksin.
İnşallah.
Sana yolun açık olsun diyoruz.
Teşekkür ederim hocam. Sizin sayenizde her şey.
Biz size teşekkür ederiz.
Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık.